Sevgili arkadaşlar, Noel bayramınız kutlu olsun. Bugünlerde dünyanın büyük bir bölümü İsa Mesih'in doğuşunu kutlayan Noel bayramını, Christmas bayramını kutlamaktadır. Ne yazık ki ülkemizde, bu coğrafyada birçok insan işte Müslüman Noel'i kutlamaz gibi sözler söyleyebilir. Ne yazık ki çoğu zaman insanlar Noel bayramının içeriğini bilmediklerinden dolayı ya da esas neyi kutladığımızı bilmediklerinden dolayı böyle tepkisel davranabiliyor. Belki medyada olup biten çılgınca partileri izliyorlar. İşte Hristiyanlar böyledir ya da şöyledir diyebilir ama bunlar gerçekten bizim inancımızı yansıtmaz. Bizim için önemli olan Tanrı'nın sözünün ne dediği ve bununla beraber sizlere özellikle Mesih'in doğuşunu kutlayan bu Noel bayramının içeriğini anlatmak istiyorum. Noel sözcüğü aslında Fransızca dilinden geldi bizlere. O da daha eski bir dil, Latince dilinden gelmiştir. Natalis sözcüğünden. Natalis doğuş demektir. Noel bir doğum için, hatta bugünlerde doğum günü için halen kullanılmaktadır. Aynı zamanda bir diğer anlamı müjde. Yani burada çok büyük bir müjde var. Bunun İngilizce karşılığı Christmas. Christmas demek Mesih'in ayini. Mesih adına yapılan bir ayin. Binlerce yıldır Hristiyanlar özellikle yani Aralık ve Ocak tarihleri civarında İsa Mesih'in doğuşunu kutlamak için bir araya gelir. Bununla beraber gelişen pek çok gelenekler olmuştur. Sizler de görebiliyorsunuz bunları artık. Süslü ağaçlar, çam ağaçları olsun, güzel hediyeler olsun. Tabii ki bununla beraber aşırı alışverişler de var ne yazık ki. Ama yine güzel bir paylaşlık var, bir aile zamanıdır. Işıklandırılmalar, programlar, etkinlikler. Tabii ki aşırıya kaçan, bunu fırsat bilen insanlar da oluyor. Hatta bunu özellikle yılbaşıyla karıştıran insanlar vardır ki Noel bayramında aslında biz yılbaşını kutlamıyoruz. Biz İsa Mesih'in mucizevi doğuşunu kutluyoruz ve onunla beraber bütün dünyaya gelen müjdenin o güzel anlamını ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Şimdi Noel bayramı ile ilgili olarak daha başka gelenekler de vardı. Mesela görmüşsünüz Noel Baba. Noel Baba'nın hikayesini çoğu bilmez ki aslında Türkiye'den olup çıktı. Yani Antalya'nın yakınında bulunan Patara'da çok eskiden yaşayan bir papazın hikayesi. İsmi Nikolas. Nikolas aslında zengin bir ailenin çocuğuydu ve ailesinden kendisine çok büyük yüklü bir miras kaldı. Ama çok cömert bir insandı Nikolas ve bunu insanlarla paylaşmayı severdi. İhtiyacı olan birini gördü mü, yani onları rencide etmeden, mütevazi bir şekilde çaktırmadan bunu onlara aktarırdı. İşte hikayeler buradan gelişti. Kimi zaman işte bacadan atmıştır içeri, kimi zaman işte pencereden içeri bir hediye atmıştır. Hani amaç yine de insanları utandırmamak. Ve bu şekilde birçok insana yardımcı olmuştur ve bir şekilde onlara hediyeler aktarmıştır. Ve bu gelenekler, bu hikayeler tabii ki abartılarak da günümüze kadar gelmiştir. İncil'de geçmiyor. Ama aslında anlamı da çok yabancı değil İncil'e. Çünkü İncil'de böyle bir anlam vardır. İncil'de İsa Mesih'in doğuşuyla ilgili şu sözleri okuyoruz. 2. Korintliler 9. bölümün son ayeti der ki, sözle anlatılamayan armağanı için Tanrı'ya şükürler olsun. Ve burada söz konusu olan İsa Mesih'tir. Evet, sözle anlatılamayacak kadar değerli, güzel, harika bir müjde, bir armağan var. Bir hediyesi var Tanrı'nın dünyaya. Neydi Tanrı'nın dünyaya vermiş olduğu bu hediye, bu armağan? İşte İsa Mesih'tir. İsa Mesih harika bir armağandır ve Noel Bayramı'nda esas biz bunu kutlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bildiğiniz gibi dünyada çok farklı farklı kutlanabiliyor bu. Hatta Hristiyanlar arasında da farklı tarihlerde de kutlanılıyor. Batı taraftarda yani Katolik Kilisesi geleneği uyarınca çoğu Hristiyanlar 25 Aralık'ta bunu kutluyor. Ama Doğu Ortodoks kiliseleri çok eskiden beri 6 Ocak'ta kutlarlardı Mesih'in doğuşunu. Aslında Mesih'in hangi tarihte doğduğunu bilmiyoruz. O yüzden çok bir önemi yoktur. Önemli olan onun o güzel içeriğini, müjdesini kutlamak. Yani bu tarih ne zaman seçildi derseniz aslında 25 Aralık özellikle 4. yüzyılın başlarında seçildi. Hristiyanlık zulüm döneminden çıkıp artık İmparator Konstantin'in desteğiyle bir dünya dini haline geldiğinde artık pagan birçok yani putperest birçok bayramın yerine Hristiyan bayramları oturtmaya çalıştılar. Çok eskiden beri 25 Aralık'ta pagan putperest bir bayram kutlanırdı. Ama 4. yüzyıla yaşayan Hristiyanlar artık onun yerine Hristiyan bir bayram kutlamak istediler. Ve onun yerine İsa Mesih'in doğuşunu koydular. Ve bu şekilde o günden bu yana hep Hristiyanlar Aralık ve Ocak aylarında Mesih'in doğuşunu kutlar. Ve gerçekten mucizevi bir doğuş bu. Yani başından sonuna kadar pek çok mucizelerle doludur. İlerleyen bölümlerde bunları size daha da açıklamak istiyorum. Ama özetle şunu yine söyleyelim. Noel Bayramı'nın aslında yılbaşıyla bir alakası yoktur. İşte televizyonda gördüğümüz yaygın çılgın eğlencelerle, içki alemleriyle bir alakası yoktur. Yani Noel Bayramı'nın esas anlamı İsa'dır. İsa Mesih'in doğuşu ve onunla beraber bütün dünyaya gelen müjdedir.